Sevgili çocuklar, bu oyunda okları takip ederek cümleleri sırayla okuyalım. Burada ne yazıyor? Ela, iki elek al. Tekrar okuyalım. Ela, iki elek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, kalk, 4, ak, lale, al. Tekrar okuyalım. Ela, kalk, 4, ak, lale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, ak, lale, al, ek. Tekrar okuyalım. Ela, ak, lale, al, ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Lale, kalk, un, ele. Tekrar okuyalım. Lale, kalk, un, ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? 4 kek al. 6 lale al. Tekrar okuyalım. 4 kek al. 6 lale al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Kalk Ela. 5 lale ek. Tekrar okuyalım. Kalk. Kalk Ela. 5 lale ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela. Elekle. Ele. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Lale. Kalk. Tekrar okuyalım. Kalk. Lale. Kalk. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kale, al. Tekrar okuyalım. Kale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ele, ele, ela, elekle, un, ele. Tekrar okuyalım. Ele, ele, ela, elekle, un, ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Elek, al, kale, al. Tekrar okuyalım. Elek, al, kale, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? 6 elek al. Lale. 6 elek al. Tekrar okuyalım. 6 elek al. Lale. 6 elek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, karpuz, kelek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Lale, kalk. 3 kek al. Tekrar okuyalım. Kalk. Lale, kalk. 3 kek al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk. Kalk. 4 karpuz, kelek. Tekrar okuyalım. Kalk. Kalk. 4 karpuz, kelek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Ela, al, 3, ak, lale, ek. Tekrar okuyalım. Ela, al, 3, ak, lale, ek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kale, al, elek, al. Tekrar okuyalım. Kale, al, elek, al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Kalk, ela, kalk, elek, al, elek. Tekrar okuyalım. Kalk, ela, kalk, elek, al, elek. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Burada ne yazıyor? Ela, lale, el, ele. Tekrar okuyalım. Ela, lale, el, ele. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Burada ne yazıyor? Al, al, lale. Karpuz al, un al. Tekrar okuyalım. Al, al, lale. Karpuz al, un al. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfaları açın. Bu oyunu tekrar tekrar oynayın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.